uçuracağım seni. En uzağa hep ben sallarım. Hey Vicky sen de çok yavaşsın ha. Hiç de bile. Ben de hızlı sallayabilirim. <laughs> çok eğlenceli ama. Biraz daha yavaş salla lütfen. <laughs> Bu kadar mı hızlı sallayabiliyorsun? Yo daha hızlı sallayabilirim tabii ki. Vicky <laughs> biraz yavaş salla lütfen. <laughs> Seni geçeceğim Toriki. Tinki, daha yavaş salar mısın? Hı. Ya Tinki? <laughs> i̇yi misin Tinki? Bana hiç bakma. Bu durumlarda ne yapılması gerektiğini hiç bilmem. Ama ben olsam eve gider oyun oynardım. Ne yapmalıyım şimdi? Hmm. Tinky! Bak! Ödeşiyoruz! Tinky! Aa. <laughs> Tinky bak! Gördün mü? Affettin mi beni? <laughs> Affetmedin mi? Ben olsam onu Hı? zorla salıncağa bindirip ağır çekimde sallardım. Sonuçta istediği buydu değil mi? Dur toriki lütfen. Zaten ortalık karışık. Ya Tinky beni asla affetmezse O zaman gözlemelerinden yiyemem. Derslerime yardım etmez. Beraber dans edemeyiz. Ben onsuz ne yaparım? Canım arkadaşımın üzgün olmasına izin veremem. Sana bir hediye vermek istiyorum. Benim için çok değerli bir şey. Nerede şu? Hı. Hı. buldum. İşte ünlü minki sakızım. Ama beni affetmesi için daha ne yapabilirim ki? Sana dünyada eşi benzeri olmayan bir hediye verdim. Daha ne yapayım? Ne yapacağım Kukuli? Tinki benimle konuşmuyor. <laughs> Doğru diyorsun. Belki sakızı beğenmemiştir. Ona başka hediyeler vereceğim. Sana kaykayı vereyim? Elma vereyim. Şapka, top, karpuz kabuğu, karpuz, kardan adam, astronot kıyafeti, kedi ve maması. Birazcık gülümsese biliyorum beni affeder. Buldum. Seni gülümseme kursuna yazdırdım Tinki. <laughs> Sen kendin git gülümseme kursuna dedi galiba. Bir de hıh dedi. <laughs> Dalga geçme Toriki. tinki kendimi nasıl affettireceğim? <gülüyor> <Hı>? <gülüyor> ya! Evet! Çok iyi bir fikir. <laughs> nasıl pişmanım Affet beni, affet lütfen Ah nasıl oldu bilmem Çok öncemişim seni istemeden Bak nasıl pişmanım Affet beni, affet lütfen Kırdım seni, özür dilerim etmemişim ama zarar vermişim sana. Ne olur bana bir şans daha ver. Fark etmemişim ama zarar vermişim sana. Ne olur bana bir şans. için beni affettin mi? Affettim Minki. Benden özür dilemen gerçekten çok güzel Aa. bir davranıştı. Hadi gelin size gözleme yapayım. Minki gözleme lafını duyunca, motor gibi fırladı yine. <laughs> gözleme için de koşulur ama. Hadi yarış! <laughs> Amma geç kaldınız. Minki! Şaka şaka. <laughs> <laughs> Tinki. Bağırma ya ne oldu? Canım çok sıkıldı. Hmm. Ne yapsak? Hmm. Oyun mu oynasak? Hava çok sıcak. Çiçek ekecektik. Hava çok Biliyorum biliyorum. Hava çok sıcak. Başka bir şey bulmalıyız. Aa yok. Düşünmek için de hava çok sıcak. <laughs> Selam çocuklar. Güneşin başınıza geçmesi için ne güzel bir gün değil mi? Toriki canımız çok sıkılıyor. Uğraşma ne bizimle. Güneşte kalmış balon gibi olmuşsunuz zaten. <laughs> Hava çok sıcak. Benim gibi karlı dağlara gidemeyeceğinize göre gidin bari buzdolabından bir bardak soğuk su için. Ay dağlar ne soğuktu. Ne soğuktu. Çok üşüdüm. Neredeydin? Neredeydin? Dağdaydım. Ne yapıyordun orada? Genel olarak çobanlık yaptım ama bol bol da oynadım. <laughs> Durun uzun uzun anlatayım. <laughs> Sonra aya aldı beni kucağına. Eve kadar getirdi. Eve getirince ne oldu biliyor musunuz? Sen daha da değildin bir kere. Bütün hafta bize geldin oynamaya. Tatile gitseydin bilirdik. Hem de bir ayı taşısan kesin bilirdik. İnanmazsanız inanmayın. Siz burada sıcakta pişerken ben kutuplara gideyim bari. Hmm. Doğa gitse bilirdik değil mi? Doğru olamaz ki. Rüyasını mı anlatıyordu acaba? Biraz aklımız karışık Kukuli Müziğini sonra dinlesek Toriki bize çok tuhaf şeyler oh. dedi Saçma olaylar oh. anlattı Hiç olmayacak şeyler söyledi Neymiş efendim Dağlara çıkmış da Yok efendim keçiler kaçmış da <laughs> Ne sen de mi gittin <gülüyor> <gülüyor> değil mi? Hı hı. Eee işte kitap okuyor. Aa, ne oluyor bana da anlat. Tori Kitum'a bahsettiği yerleri okuyarak gidiyormuş. Yok artık. Aa orada mıydınız? Buzdolabının yolunu bulamadınız mı? Nasıl üşümüşüm? Üşüdün mü? Sorma ya, öykü bayağı karlı bir yerde geçiyor. Hmm. Ha? Seni yanlış anlamışız Toriki. Affet bizi. E bize de bir daha sıkılmak yok öyleyse. Her yeri Aa! gezebiliriz. Ya da istediğimiz herkes olabiliriz. Masal oku, şiir oku, öykü oku, dergi oku internetten ya da elden fark etmez yeter ki oku. Yeah, time. okumayı çok istiyorsan ama bir türlü okuyamıyorsan Sana çok güzel bir taktik vereceğim tam süper olacak uygularsan Hep kitap olsun evinin altında, tabletinde, çantanda, masanda Bir dolu boş vaktin olur gün içinde, al eline dal içine oku az da olsa Günde en az on de. Merhaba çocuklar. Sıkılmadınız mı? Hadi gezelim. Ay bu soğuk havada gezilir mi ya? Ben Avustralya'daydım. Oraya gelmem bayağı uzun sürer. Ben taş devrinde yaşıyorum. Henüz arabalar icat edilmedi. <gülüyor> <gülüyor>